Tören zamanı geldi. Ben Tanrı'nın adını söyleyeceğim. Sen ateşe adak atacaksın. Tören bitene kadar kalkmamalıyız. Eğer kalkarsak o zaman Shivanya asla güçlerine kavuşamayacak.
Kimsiniz siz? Beni nereye getirdiniz?
Size isimlerimizi mi verelim? Bizimle evlenecek misiniz?
Çok güzel mi? Hediye ister misin? Sarı olur mu?
Ya da onun sarisini çıkaralım. <laughs> Hey, patronu ara. Kızı getirdiğimizi söyle. Vay canına, muhteşem bir kadının çaresiz mücadelesi. Hadi ona bir ders verelim. Bilu, hadi onu tutun.
Bekle. Patron onu sadece buraya getirmemizi söyledi.
Biliyorum ama bu kadın o kadar güzel ki insan kendini kontrol edemiyor.
Söyle hadi. İş bitti mi? Güzel. Oraya geliyorum. Tamam.
Törenin ortasında nereye gidiyorsun? Bu uğursuzluk getirir, bilmiyor musun?
Bugün uğursuzluk yılana uğrayacak. Sana söylemiştim. O yılanı mutlaka ortaya çıkaracağım. Bunu neredeyse başardım. Geriye gidip görmek kaldı. Yılan elimden kurtulamayacak.
Yılan. Yılanla yüzleşmeye gitti. Ama o yılan çok tehlikeli. Kendini hiç düşünmüyor mu? Onunla uğraşmaya gidiyor. Ya ona bir şey olursa? Ah Tanrım.
Ne oldu? Çok korkmuş görünüyorsunuz.
Oğlum, kocam yılanın peşinden gitti. Ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorsun. Viren, Viren hastaneye kaldırıldı. Bay Suri de ölüyor. Ya bir şey olursa oğlum lütfen. Git onu durdur lütfen.
Tamam, siz korkmayın. Ben gidip ona bakarım. Bir şey olmayacak, tamam mı?
Çabuk git oğlum.
Yakalayın.
Bırakın beni. Bırakın dedim.
Yüce Tanrım, duaları kabul eden Tanrım, kullarına yardım eden Tanrım, lütfen beni kurtar. Gururumu ve onurumu lütfen koru.
Bunlar kötü zaman. Seni kurtarmaya kimse gelmeyecek. <laughs> Tutun şunu.
Tanrı'ya selam olsun.
Hadi ama aç şu telefonu.
Shivanya yılanmış. Shivanya bir yılanmış. Bir yılan olduğunu biliyordum. Beni öldürmeye mi geldin? Hadi öldür beni. Ama öldüremezsin. <laughs> Neden mi? Bu yüzden. Bunu peder bana verdi. He, hadi öldür. Öldür beni. Hadi. Öldür beni. Hadi. Gel hadi. Hadi gel. Hadi gel. Korktun mu? Korktun mu? Korktun mu? <laughs> Herkesi öldürüyordun. Ama kimsenin seni öldüremeyeceğini sanıyordun. Ama ben seni öldüreceğim. Bugün öldüreceğim. Mutlaka öldüreceğim. Korktun mu? Korktun mu? Geri çekiliyorsun. Duvara mı çıkacaksın? Hadi. Kaçamazsın evet. Ama bugün kurtulamayacaksın. Bugün burada öleceksin ve seni ben öldüreceğim. Elimden kurtulamayacaksın. Artık ölüsün yılan.
Bugün bizzat Tanrı beni kurtardı. Bana o yardım etti. Beni o kurtardı. Tanrı der ki, doğruluk tehdit altında olduğunda kötülük ve günah yayılır ve ortaya senin gibiler çıkar. Ama bir kadın aşağılandığında, küçük düşürüldüğünde o zaman onun yardımına Tanrı'nın kudreti gelir. O kişiye yardım eder. Ezelden ebede Tanrı vardı. Tanrı der ki, gücü güç yener. Hileye hileyle karşılık verir. Bak, yenildi. Bak, onun lütfu üstümüzde. Bak, nasıl da elini kaybetti. Parmağındaki yüzük yok oldu. Kolunu kaybetti.
Shivanya. Shivanya mısın, yılan mı? Kimsin? Nesin sen?
Hala iki ölümün yası tutulan kutsal mabedin bir muhafızıyım ben Shailesh. Bu iki ölümün intikamını en acı şekilde almayı sabırsızlıkla bekleyen kişiyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.